Evet, yine güzel ve eğlenceli bir soru şöyle sormuşuz. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Buna göre haritada numaralandırılarak gösterilen alanlarda aşağıdaki hangi yer şeklinin yaygın olduğu söylenemez. Bakalım bir numaralı yerde tombola var demiş. Şimdi tombola neydi? Kıyıya yakın bir ada bir kıyı okuyla karaya bağlanıyordu. Biz ona saplı ada ya da tombola diyorduk. Tombolaya en güzel örnek Sinop ve Çanakkale Balıkesir civarındaki Kapıdağ Yarımadası'dır. Yani bir numaralı yerde tombola özelliği taşıyan bir yer şekli var mıdır? Evet vardır. İkiye bakıyorum. ikide polye var demiş. Polye karstik ovaydı. E, karstik ova deyince bizim aklımıza Antalya, Burdur, Isparta geliyordu. E, iki numaralı yer Antalya'da olduğuna göre burada polye vardır. C'ye bakıyorum. üçte falez var demiş. Bakıyorum üç numaralı yer Samsun'un olduğu yer. Orada kıta sahanlığı geniş. Kıta sahanlığı geniş olduğu için falez değil delta oluşumu olur. Falez en çok Doğu Karadeniz ve Akdeniz'dedir. Neden? Dağlar kıyıya yakın ve yüksek olduğu için. Yani üçte falez değil delta vardır. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Bu arada bir yerde falez varsa delta, delta varsa falez oluşamaz. Cevabımız C şıkkı olacak. D şıkkına bakıyorum. dörtte Kırgıbayır var demiş. Kırgıbayır ve peri bacaları volkanik arazilerde akarsu ve sel sularının etkisiyle oluşmuş ilginç şekillerdir. dört numara yer Kapadokya yöresi. Dolayısıyla orada hem peri bacası hem de Kırgıbayır vardır. Bu da doğru. Son olarak E şıkkına bakıyorum. beş numaralı yerde obruk var demiş. Obruk mağara tavanlarının çökmesi sonucu oluşan derin kuyulardır. Bunlardan bazıları turizm değeri taşır. Bunun da en güzel örneği Mersin'deki cennet cehennem obruğudur. E, Mersin cennet cehennemde beş numaralı yerdedir. Bu da doğrudur. Cevabımız bu durumda C şıkkı diyoruz.